Namazda yapılan büyük bir hata. Aslında buna hata denmez. Bu aslında büyük bir günah. Ve biliyor musunuz, bunu Müslümanların büyük çoğunluğu yapıyor. Ve öyle bir günah işleniyor ki farkına varmadan insanlar namazlarını tamamen boşa çıkarıyor. Boşa çıkarmanın yanında Yüce Allah'a ve onun Resulüne büyük bir hakaret içeren bir şey yapıyorlar. Bunun büyük çoğunluğu farkında değil. Farkında olanlar da şirk bataklığında olduğu için bundan çıkamıyorlar. Nedir o? Namazda ettehiyyatı okumak, ettehiyyatı dediğimiz bir dua var. Otururken okunuyor. Bu tamamen bir küfürdür. Peygamber asla bunu okumamıştır. Asla bunu Yüce Allah emretmemiştir. Şimdi bu kadar kesin ve keskin konuştuğuma göre kanıtlarım olmalı. Bu kadar insanın okuduğu bir şey hakkında bu kadar kesin konuşuyorsam elbette ki karşı konulmaz, çürütülemez kanıtlarımın olması lazım. Evet, Ettehiyyatu duasını hiç incelediniz mi? Her gün namazda okuduğunuz şu duanın anlamı ne, orada ne yazıyor diye hiç merak ettiniz mi? En basitinden Google'a girin, Ettehiyyatu duasının Türkçe anlamı diye yazın, çıkar. Şimdi orada iki isim geçiyor. Diyor ki Muhammed ve Muhammed'in ailesine salat ve selam olsun. İbrahim ve İbrahim ailesine salat ve selam olsun. İran'a gidiyorsunuz, bir de Ali'nin ismini ekliyorlar. Evet, Allah dışında namazda isim anmış oluyorsunuz. Halbuki Kur'an'da yirminci surenin on dördüncü ayetinde şöyle söylüyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ekimu salate lizzikri. Ne demek biliyor musunuz bunun anlamı? Beni anmak için namaz kılın. Yüce Rabbimiz diyor ki beni anın, beni anmak için namaz kılın. Namazınızın amacı beni anmak olsun. Peki Muhammed ismi, İbrahim ismi, Ali'nin ismi ne oluyor? Allah beni anın diyor. Evet Rabbim, seni de anıyoruz ama aynı zamanda senin bazı kullarını da anıyoruz demiş oluyorsunuz. Ve Allah'ın bu emrini çiğnemiş oluyorsunuz. Yüce Allah'ın emrini görmezden gelmiş oluyorsunuz. Yüce Allah'ın beni anmak için namaz kılın emrinin yanına başka bir hüküm koymuş oluyorsunuz. Aslında bilmeden büyük bir günah, büyük bir küfür ve tam da şirk işlemiş oluyorsunuz. Çünkü Allah'ın Kur'an'daki emri var. Evrenlerin sahibinden gelen bir emir var. Diyor ki beni anmak için namaz kılın. Siz sadece onu mu anıyorsunuz? Evet, seni anıyoruz ama yanına başkalarını da anıyoruz demiş oluyorsunuz. Aslında emrinin yanına başka bir hüküm koymuş oluyorsunuz. Ve Ettehiyyatü duasını okuyun. Allah'ın huzurundasınız değil mi namazda? Namazda ne, ne yapıyorsunuz? Ben Rabbimin huzurundayım diyorsunuz. Rabbinizin huzurundayken kime seslenirsiniz? Elbette ki Rabbinize seslenmeniz gerekir. Ama Ettehiyyatü duasında ne yapıyorsunuz? Ya eyyühen nebi diyorsunuz. Ey nebi diyorsunuz. Yani Allah'ın huzurundasınız. Yüce Rabbinize derin saygı içerisinde tapınmanız, ibadet etmeniz gerekirken bir de dönüyorsunuz diyorsunuz ki ya eyyühen nebi. Nebiye seslenmiş oluyorsunuz. Peki Nebi sizi duyabilir mi şu anda? Yardım istediğiniz zaman yardımınıza koşabilir mi? Peki ben size şu kritik soruyu sorayım. Peygamberimiz Allah'ın huzurunda ibadete durdu. Namaza durdu, öyle değil mi? Peki Allah'ın huzurundayken ya eyyühen nebi, ya ey ey Muhammed diye kendi kendine seslenmiş olabilir mi? İşte küfür ortadadır. İşte namazın peygamberden sonra nasıl bozulduğu ortadadır. Peygamber asla kendine seslenmedi ve sadece Allah'a seslendi, sadece Allah'ı andı. Çünkü Peygamberimiz Kur'an'ın dışına çıkmaz. Kur'an'dan bir milim dahi sapmaz. Ben size soruyorum. Peygamberimiz Kur'an'daki herhangi bir emrin dışına sapar mıydı? Ayet var, diyor ki eğer sana verdiğimiz öğretileri göz ardı edersen ve başka bir öğreti ortaya koyarsan can damarından keseriz diyor. Çok ciddi bir tehdittir. Ve ayette diyor ki İttebi mâ uhye ileyke min rabbike. altıncı surenin En'am suresinin yüz altıncı ayetinde. Sana Rabbinden vahyedilene uy diyor. Bu emirler varken kendinizi Allah Resulü'nün yerine, yerine koyun. Evrenlerin yüce sahibi çok net konuşuyor. Böyle yaparsan senin can damarından keserim diyor. Sana vahyedilene uy diyor. Peki Peygamberimiz Kur'an'ın bir milim dışına sapmış olabilir mi? Emirlerini görmezden gelmiş olabilir mi? Yüce Allah ekimu salate li zikri diyor. Beni anmak için namaz kıl diyor. Peki Peygamberimiz kendi ismini namazın içine sokuşturur mu? Böyle bir şey mümkün mü? Siz peygamberi mi örnek almak istiyorsunuz? O halde namazda sadece Allah olmalı. İşte küfrün büyüklüğü ortadadır. Anlıyorsunuz değil mi videonun başında niye o kadar kesin ve keskin konuştuğumu? Şimdi bunu destekleyen başka ayetler okuyacağım. yedinci surenin Araf suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor Yüce Efendimiz Allah: İbadetinizi mutlak bir şekilde yalnızca ona adayın. Namaz bir ibadet mi? Yani bunu şu şekilde okuyalım. Namazınızı, o ibadeti Mutlak bir şekilde. Mutlak yani hepsini kapsıyor. Namazın başından sonuna kadar mutlak bir şekilde. Yalnızca ona adayın diyor. Peki siz Allah'ın isminin yanında Ettehiyyatu'da Muhammed, İbrahim, İran'da Ali'yi andığınız zaman bu Allah'a adamak mıdır? Peki siz bu emri çiğnemiş olmuyor musunuz? Siz bu emre rağmen namaz kılmış olmuyor musunuz? Peki ben size soruyorum, Peygamberimiz bu emri aldı değil mi? Mutlak bir şekilde yalnızca ona adayın diyor. Bu emrin milim dışına sapmış olabilir mi? Siz Peygamberimiz gibi mi namaz kılmak istiyorsunuz? O halde namazınızda yalnızca Allah olmalı. Başka ayetler okuyacağım. kırkıncı surenin on dördüncü ayeti. Tapınmanızı mutlak bir şekilde yalnızca Tanrı'ya adayın. Yalnızca Allah'a adayın. Tapınmak bir tapınma şeklidir namaz, ibadettir. Demek ki ibadetlerde yalnızca Allah olmalı. Başka bir e, ayet, dininizi yalnızca Allah'a adayın. Hangi ayetmiş? otuz dokuzuncu surenin üçüncü ayeti. Din. Namaz bir din midir? Hatta ne diyorlar? Dinin direğidir değil mi? Dininizin direğini yalnızca Allah'a adayın diyor. Peki siz başka isim o anınca yalnızca Allah'a adamak oluyor mu? Bu gerçekten de büyük bir cürümdür, büyük bir günahtır. Namazı boşa çıkarmayı bir tarafa bırakıyorum. Yani namaz tamamen boşa gidiyor. Ama bunun yanında şirk işlemiş oluyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Allah'ın emirlerini görüyorsunuz Kur'an'da. O emirlerin yanına başka bir yol çiziyorsunuz. Allah'ın size dikte ettiği yolun yanında bir yol çiziyorsunuz. İşte bu yolun yanında bir şirk yolu var. İşte siz başka bir ortak kurmuş oluyorsunuz. Bundan vazgeçin. Çünkü otuz dokuzuncu surenin altmış beşinci ayetinde diyor ki, eğer şirke düşersen bütün yaptıkların boşa düşer. Yani namazın boşa düşer. Bir kere Allah'ın emrinin yanına başka bir emir koyduğun zaman, Allah'ın sana dikte ettiği yolun yanına başka bir yol koyduğun zaman o namazın boşa çıkar. Evet, namazla alakalı kanalımda videolar var. Kur'an'a uygun namazı oradan izleyebilirsiniz. Hepinize esenlikler.